CapCut'ta üçlü geçiş yapımını göstereceğim. Ama güzel üçlü geçiş yapımı. Yeni projeye tıklayalım. Fotoğraflardır. Şuna gireceğim. <clears throat> Buna tıklıyoruz. Sonra gidiyorsunuz. Maskenin yanında çoğalt yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra bindirmeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle ayarlıyorsunuz. Tam 5 olması lazım şuranın. Burası da 2. Tamam. Hazır. Şimdi bir tane daha çoğalt ve bindirme yapacağız. Çoğalta basıyoruz arkadaşlar. Bindirme göstermiyor galiba. Geriye gidiyorsunuz, bindirmekle diyorsunuz. Ben öyle yapıyorum genelde. Bunu şöyle ayarlıyorsunuz 4'e. 4'e ayarlayın. Bunu da şöyle kısın. Şurayı da silin arkadaşlar. Bakın böyle bir şey ortaya çıkıyor. Sonra her birine maskeyi tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tabii üstüne tıklayıp maske. Yansıta basıyorsunuz. Şöyle hafif aşağı indirilen şeyi şöyle ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle yapıyorum genelde. Bunu ikinciye yapalım. Ay, yanlış yere tıkladık. Evet. Maskeyi tekrar geçiyoruz. Yansıta basınca zaten şey yaptığımız, gösterdiğimiz yerler gözüküyor. Böyle yapalım. Üçüncüyü de yine ayarlayalım. Böyle ayarlayın. Tamam, bunu kapatın şimdi. Şöyle bir şey oluyor. Her birine giriyorsunuz. Animasyonlarda birinciye tıklıyorsunuz. Yok. Birinciye tıklıyorsunuz. Animasyonlara girip sağ kaydıra basıyorsunuz.
İkinciye girip ikincisine girip animasyonlarda sola kaydıra gidiyorsunuz. Sağa kaydır değil de sola kaydıra gitmeniz lazım. Çünkü üçü de sağa kaydır olmaz. Bu da sola kaydır. Şimdi en alttakini de yine sağ kaydır yapacağız. Sağa döndür değil, sağ kaydır. Bu. Yaptık. Şimdi editimizi göstereyim. Böyle bir şey oluyor. Bence çok tatlı. Siz de yapabilirsiniz. Hadi bay bay.